AK Parti iki bin yirmi üç yılı için hazırlanan seçim beyannamesinin ana çerçevesi belli olmaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu haftaki yapmış olduğu meclis grup toplantısında seçim tarihi olarak on dört Mayıs'ı işaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim tarihini açıklaması sonrasında siyaset hareketlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, seçim beyannamesi ile ilgili olarak kurmayları ile yaptığı toplantıda, net vaatlere yer verelim. Milletin taleplerini beyannameye yansıtalım ve vaatlerimizi her kesimin anlayacağı basit bir dille ifade edelim. Ekonomide atılacak adımları ön plana çıkaralım, dedi. A K Parti seçim strateji ekibinin hazırlayacağı beyannamede, ekonomi, adalet ve toplumsal huzur unsurları ön plana çıkacak. Gençlik politikaları, savunma, eğitim gibi alanlarda da beş yıllık bir projeksiyon çizilecek. Seçim beyannamesinin altı ana başlıktan oluşacağı belirtildi. Meral Akşener'den erken seçim açıklaması, Mayıslar bizimdir. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, toplumun en fazla beklenti içinde olduğu, otomobilde Ö T V indirimi uygulaması konusunda ise farklı öneriler gündeme getiriliyor.
Ö T V indirimi.
Konusunda beş yıllık bir kademelendirme getirilmesi, bu kapsamda her yıl yüzde on indirim uygulanarak, beş yıl sonunda yüzde elli civarında bir indirime gidilmesine yönelik öneriler bulunuyor. A K Parti kaynakları, örneğin, bir araç için iki yüz bin lira Ö T V ödeniyorsa, beş yıllık kademeli indirimle, bu rakamın beş yıl sonunda yüz bin liraya düşürülmesi tartışılıyor, dedi. İş garantili mesleki eğitime ağırlık verilmesi, şehir hastaneleri bünyesinde sağlık akademilerinin kurulması, yeni enerji ve ulaştırma yatırımlarına ilişkin başlıklar da A K Parti'nin seçim beyannamesinin taşıyıcı unsurları arasında yer alacak.